Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ala alihi ve ashabihi ecmain ve tabi'ine lehum bi ihsanin ila yevmiddin. Risâle-i Kudsiyye yirmi sekizinci beyt. Acep Kudsiyye şayan oldu ismi, anınçün bahrı esrar oldu resmi. Ola nur okuyanın ruhu cismi, velayet mayasından ola kısmi. Bu deryada düşüp hakka gidelim, cemali ba kemale seyredelim. Mevla Teala Hazretleri bizleri dünyada ve ahirette dostlarından ayırmasın. Dostları gibi inanmayı, iman etmeyi, dostları gibi yaşamayı, amel etmeyi ve dostları gibi kendisine kavuşmayı Cenab-ı Hak cümlemize nasip eylesin. Eğer Allah dostlarını bilir, onları tanır, onları seversek, dünyada da ahirette de onlarla beraber olma şerefine nail oluruz inşallah. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifte El mer'u ma'a men ahbe, kişi sevdiğiyle beraberdir. Kişi sevdiğiyle beraberdir. İnsan eğer bu dünya hayatında Allah dostlarını severse, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bu beyanına göre dünyada sevdiğiyle beraber olacağı için Allah dostlarıyla beraber olur. Ama nauzu billahi teala eğer Allah'ın düşmanlarını severse, din düşmanlarını severse kimle beraber olur? Gider onlarla beraber olur. Onun için kıymetli kardeşlerim, sevgi, muhabbet çok büyük bir sermayedir. Çok büyük bir iştir. Sevgi deyip geçmemek lazım. Değerli kardeşlerim, yine bir hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle bir müjde veriyor bize.
Men ahabbe kavmen ala amalihim huşira fi zümretihim ve husibe bihisabihim ve illem ya'mel bi a'malihim. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kâlen nebiyyü sallallahu teala aleyhi ve sellem. Ne acayip bir hadis-i şerif. Ne acayip bir haber. Men ahabbe kavmen. Men her kim ki, her kim, erkek olur, kadın olur, zengin olur, fakir olur, amir olur, memur olur. Bak men, kim olursa, ehabbe kavmen, her kim bir kavmi severse, bir kavmi severse ne olur? Bir, huşire fi zümretihim. O sevmesi sebebiyle yarın ahirette o sevdikleriyle beraber haşrolunur. Daha ve husibe bihisabihim, ve o sevdiklerinin muhasebeye çekiliş şekliyle, onlar nasıl muhasebe ediliyorsa, nasıl hesaba çekiliyorsa onlar gibi hesaba çekilir. Ve illem ya'mel bi a'malim, her ne kadar o sevdikleri gibi amel etmeseler bile. Ne acayip. Şimdi bu hadis-i şerifin tabi iki yönü var değerli kardeşlerim. Madalyonun iki yüzü var. Nedir? Bir tanesi men ehabbe kavmen ala amalihim. Her kim ki bir kavmi severse, yani sevgisi, muhabbetini eğer bir insan Allah dostlarına kullanırsa, Allah dostlarını severse değerli kardeşlerim, Allah dostlarının işlerini, amellerini, yaptıklarını, hizmetlerini her kim severse huşire fi zümretihim. Yarın o Allah dostlarıyla beraber haşrolunacak. Biraz daha açıkla hoca efendi, biraz daha açalım. Yani bakıyorsun Allah dostu ne yapıyor bu zamanda? Beş vakit namazını cemaatle kılıyor. Efendime söyleyeyim, İslamiyet'ten kıl kadar ayrılmıyor, şeriatten kıl kadar ayrılmıyor, Allah'ın dininden kıl kadar ayrılmıyor. Efendim her işini İslamiyet'e göre, her işini Kur'an'a göre yapıyor ve sen de eğer bunu seversen, ha işte böyle olması lazım. Ahir zaman ama bir Allah dostunun böyle yaşaması lazım. Ne güzel yaşıyor diye onun yaptıklarını, onun amellerini, onun hizmetlerini efendim her kim severse.
Tabi devam ediyoruz. Yine her kim ki değerli kardeşlerim o Allah dostunun Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yolunda, izinde, sünneti üzere yürümesini, amel etmesini severse. Ne demek? Yani başına şimdi sarığı koyuyor Resulullah'a ittiba niyetiyle, yüzünde sakalı şerifi oluyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ittiba niyetiyle, üzerinde şalvarı oluyor, cübbesi oluyor, her işini sünnet-i seniye üzere yapmaya çalışıyor mesela. Elinden tesbihi düşmüyor. Rabbisini zikretmediği bir an geçmiyor. Kur'an azimuşan ile arası son derece güzel. Her gün Allah'ın kitabını, Allah'ın efendim kitabını eline alıyor, onu okuyor, onu efendim anlamaya çalışıyor, onu yaşamaya çalışıyor. İşte men ehabbe kavmen ala a'malihim. Değerli kardeşlerim, ya ne güzel işte bu başına koyduğu sarık ne güzeldir. Bu giydiği şalvar cübbe ne güzeldir. Hanımsa bu hanımların giydiği çarşaf ne güzeldir değerli kardeşlerim. Ne güzel her an elinde bir tesbihle meşgul, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yolunda onun sünneti seniyesi üzere yaşamaya çalışıyor. Ne güzel ediyor diye bir kimse severse, takdir eder, takdir ederse, efendim o, o yolunda gittiği yolu efendime söyleyeyim sever, e, o işe muhabbet duyarsa ne olur? Huşire fi zümretihim. Yarın ahirette değerli kardeşlerim o işlerini, o amellerini, o yaptıklarını, o hizmetlerini, o efendime söyleyeyim giydiklerini, o başına koyduğu efendim sarığı, efendim üzerine giydiği şalvarı, cübbeyi, çarşafı hanımlarsa tabii seven kişi ne olur? O dünyada işlerini, amellerini sevdiği Allah dostlarıyla beraber haşrolunur. Gel bakalım sen de bunlarla beraber mahşere çıkacaksın der. Alırlar onu da o Allah dostlarıyla beraber haşrederler değerli kardeşlerim. Huşire fi zümretihim. Neden dolayı? Neden dolayı? Sevdiğinden dolayı. İşlerini, amellerini, hayatını, yaşantısını, yaptıklarını, hizmetlerini sevdiğinden dolayı. Dikkat edin. Hadis-i şerifin sonunda ve illem ya'mel bi amalihim var. Her ne kadar o işini, amellerini, yaptıklarını sevdiği Allah dostu gibi amel edemezse bile diyor.
Yani tabii ki bizler her şeyimizle o Allah dostları gibi amel herhalde edemeyiz. Etmeye gayret ederiz ancak üstünü Rabbim fazl-ı keremiyle tamamlasın inşallah. Ama tabii ki biz onlar gibi her ne kadar heves etsek de istesek de onlar gibi amel etmemiz zordur. Onlar Allah'ın hususi kulları. Allah Allah'ın özel kulları değerli kardeşlerim. İşte elimizden geldiği gibi onlar gibi inanmaya gayret eder, onlar gibi yaşamaya gayret edersek ve onların yaşadıklarını, amellerini de seversek, beceremediğimiz taraflar bile olsa ve illem ya'mel bi amalihim, onlarla beraber haşrolunacağımızı kainatın efendisi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bize haber veriyor. Huşire fi zümretim. Onlarla beraber haşrolunacak. Sevdiği için, muhabbet ettiği için değerli kardeşlerim. Bu tabi nedir? Bu işin bir yüzü. E bir de insanlar hep Allah dostlarını seven insanlar değil. Bazı insanlar da var ki nefse uyuyorlar, şeytana uyuyorlar. Onlar da Allah'ın düşmanlarını seviyorlar. Evet, ahir zamanda işte böyle olması lazım. Hürriyet var efendime söyleyeyim. Nedir ya bin dört yüz sene evvelki hayatımı yaşayacağız diyerek ne yazık ki Allah bizleri muhafaza eylesin. Allah'ın düşmanlarına, Allah'ın efendime söyleyeyim kar, emirlerinin karşısında yer alanlara ne yapıyorlar? Muhabbet ediyorlar. Muhabbet ediyorlar. Onların yaptıklarını takdir ediyorlar. Onların yaptıklarını tasdik ediyorlar. Onların işlerini, amellerini ne yapıyorlar? Seviyorlar. İşte bu da madalyonun öbür yüzü. Bu insanlar da yarın ahirette o din düşmanlarıyla beraber, o Allah düşmanlarıyla beraber haşrolunacağını Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizlere haber veriyor. Huşire fî zümretihim. İnsanlar o içki içenleri, o kumar oynayanları, o faiz yiyenleri, o zina edenleri, o çırılçıplak gezenleri, efendim o hayasızca işler, ameller yapanları severse değerli kardeşlerim, onlara muhabbet ederse, efendime söyleyeyim, yarın ahirette onlarla haşredilecek. Gel bakalım sen de gir bakalım bunların arasına denilecek onlara mahşerde.
Adam şöyle derse, ya ben içki içenlerden değildim, ben kumar oynamazdım, ben faiz yemezdim, ben zina yapmazdım, ben bu yanlışları yapmazdım, benim ne işim var bunların arasında derse onlara ne cevap verilecek? Duymadın mı? Kainatın efendisi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem men ahabbe kavmen ala amalihim huşire fi zümretihim. Kim bir kavmin amellerini, işlerini, yaptıklarını tasdik eder, tasvip eder, onları severse yarın ahirette onlarla haşrolunacak diye Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem haber verdi. Gir bakayım bunların arasına. Sen bunlar gibi aynı amel etmemiş olabilirsin ama sen bunların işlerini seviyordun. Sen bunların işlerini, amellerini seviyordun. Sen bunların yaptıklarını tasdik ediyordun değerli kardeşim. Tasvip ediyordun. Hadi bakayım gir bunların arasına denilecek onlara. Onun için Allahu Teala Hazretleri gönüllerimizi kaymaktan bizleri muhafaza eylesin. Şu kısacık dünya hayatında Allah dostlarını hakkıyla sevmeye bizleri muvaffak eylesin. Allah'ın düşmanlarına azıcık dahi bir muhabbet beslemekten Rabbim bizleri korusun, muhafaza eylesin. İşin neticesindeki büyük felaketi görüyorsunuz. Hadis-i şerifte beyan ediliyor. Huşire fî zümretihim. Kim hangi kavmin, kimlerin işlerini, amellerini severse onlarla beraber haşredilecek. Ve husibe bi hisabihim. İkinci işte neymiş? Onların muhasebeye çekildiği gibi çekilecek muhasebeye. Şimdi düşünün, bir insan Allah dostlarının, efendim Allah dostlarına karşı muhabbeti olursa, Allah dostlarının işlerini, amellerini, yaptıklarını, hizmetlerini severse değerli kardeşlerim, takdir ederse, tasdik ederse, o Allah dostlarıyla beraber haşrolunacak ve o Allah dostları Allah tarafından nasıl muhasebeye tabi tutuluyorsa, onları seven, onların işini, amelini seven de aynı onlar gibi muhasebe edilecek. Şimdi soralım bakalım. Allah Celle Celaluhu dostlarını muhasebeye tutarken nasıl bir muameleyle onları muhasebe eder? Değerli kardeşlerim, elbette dostlarına rahmetle muamele eder. Dostlarına merhametle muamele eder. Dostlarına yumuşaklıkla muamele eder. Dostlarına affı mağfiretle muamele eder değerli kardeşlerim. Çünkü Allah dostları.
İşte onları seven, onların işlerini seven, onların amellerini seven, onların hayatlarını seven, onların yaptıklarını seven de aynı onlar muhasebe tut, muhasebeye tutulduğu gibi Allah'ın rahmetine muhatap olacaklar. Allah'ın rahmetine muhatap olacaklar. Allah'ın affına, mağfiretine, yumuşak muamelesine muhatap olacaklardır inşallah. Allah bunu hepimize nasip eylesin değerli kardeşlerim. Yine tekrar dönüyoruz ama bir insan eğer Allah dostlarını değil de Allah düşmanlarını ve Allah düşmanlarının işlerini, amellerini, hayatlarını severse hem huşire fi zümretihim, hem yarın ahirette onların zümresine girdirilecek, onlarla haşredilecek, hem de husibe bi hisabihim, hem de onlar nasıl muhasebeye çekiliyorsa aynı onların muhasebeye çekildiği gibi muhasebeye çekilecekler. Bir insan, değerli kardeşlerim düşünün, Allah dininin düşmanı, Allah düşmanı, peygamber düşmanı, Kur'an düşmanı, Müslüman düşmanı olan insanlara yarın ahirette nasıl muamele edilecek bir tasavvur edin lütfen. İşte onları ve onların işlerini, amellerini sevenler değerli kardeşlerim, aynı onların muhasebeye çekiliş şekliyle muhasebeye çekilecekler. Peki Allah dostlarını muhasebeye çekerken nasıl bir muamele eder? Nasıl muamele edeceğini varın yarın ahirette nasıl muamele edeceğini varın siz tasavvur edin, siz düşünün değerli kardeşlerim. O bakımdan Allahu Teala Hazretleri dünya hayatımızda dostlarını son derece sevmeye, onların işlerini, amellerini takdir etmeye, efendim tasdik etmeye, işlerini sevmeye, muhabbet etmeye bizleri muvaffak eylesin. Ta ki yarın mahşerde onlarla beraber haşrolunalım ve onların muhasebeye çekiliş şekli gibi muhasebe edilenlerden olalım. Yine bu dünya hayatında Allah'ın düşmanlarına, din düşmanlarına, İslam düşmanlarına, Kur'an düşmanlarına, peygamber düşmanlarına, Müslüman düşmanlarına azıcık dahi muhabbet etmekten Allah bizleri muhafaza eylesin. Ta ki yarın ahirette onlarla haşr cem olmayalım ve onların muhasebeye çekiliş şekli gibi bir muhasebeye muhatap olmayalım inşallah. Ve illem ya'mel bi amalihim, her ne kadar o kavmin amelini efendim sevenler, işlerini sevenler, takdir edenler, tasdik edenler Onlar gibi amel etmeseler bile diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Bak, demek ki onlar gibi yaşamasan bile onların işlerini, amellerini sevmek yarın ahirette kiminkini seviyorsan yani yarın ahirette o cemaatle beraber haşrolunmayı ve onlar gibi muhasebe edilmeyi gerektirdiğini Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizlere ne yapıyor? Bizlere haber veriyor değerli kardeşlerim. Peki, acep kutsiye şayan oldu ismi. Bu beyitlerle Risale-i Kudsiyye'nin isimlendirilmesini beyan hakkında bir bab bitmiş oluyor değerli kardeşlerim. Risale-i Kudsiyye niye yazıldı ve niçin Kutsiye diye isimlendirildi? Bu beyitle beraber bu bab bitmiş oluyor. Acep Kutsiye şayan oldu ismi. Acep ne demek? Yani hayrettir ki, ne acayiptir ki bu risaleye Kutsiye ismi layık görüldü. Hayret! Nasıl oldu yani bu risaleye Kutsiye ismi layık görüldü? Anın çün bahrı esrar oldu resmi. Onun için kendisi sırlar denizi oldu. Bahrı esrar ne demek? Sırlar denizi. Ne demek yani? Allah'ın sırlarının denizi değerli kardeşlerim. Bu Risale-i Kudsiyye Allah'ın sırlarının de, deniz, denizi gibidir. Allah'ın sırlarının denizi gibidir. Evet. Ola nur okuyanın ruhu cismi. Böyle bir kitap okunmadan durulur mu değerli kardeşlerim? Bu kadar Allah'ın sırlarıyla dolu, Allah'ın sırlarının denizi gibi olan bu kitap okunmadan durulur mu ya? Bir de bakın Allah dostunun bu işle alakalı nesi var? Bizlere duası var. Allah dostunun duasını geri çevirir mi? Geri çevirmez. Peki o Allah dostu nasıl dua ediyor bize? Ola nur okuyanın ruhu cismi. Bu Risale-i Kudsiyye'yi okuyanın ruhu ve cismi, yani içi ve dışı ne olsun? Nur olsun, nurla dolsun. Allah Allah! Görüyor musunuz? Bundan sonra bu Risale-i Kudsiyye son derece daha ehemmiyetle yaklaşmaya çalışalım. İlla her gün birkaç beyit okumadan geçmeyelim inşallah. Evet, ola nur okuyanın ruhu cismi, her kim bu Risale-i Kudsiyye'yi okursa içi dışı ruhu cismi nur olsun. Velayet mayesinden mayasından ola kısmı.
Velilik mayasından da ona taksim düşsün. Yani ona ne yapılsın? Kim bu Risale-i Kutsiye'yi okursa ona velilik mayası çalınsın. Ne demek değerli kardeşlerim? Biliyorsunuz ki bir süt oluyor, süt oluyor. Ona yoğurt mayasından azıcık bir maya katıştırdığımız zaman ne oluyor? Biraz beklediği zaman o koca süt tenceresi de yoğurt oluyor. İşte değerli kardeşlerim, her kim ki, her kim ki bu Risale-i Kutsiye'yi okun, okursa ona velilik mayası çalınsın ne demek? O da inşallah zamanla ne olur? Okuya okuya Allah'ın veli kullarından olmayı Allah ona da nasip eder inşallah. Evet değerli kardeşlerim, tabi şurası var, şurası şöyle bir mesele var. Ee, her süte maya çaldığı zaman yoğurt olmayabiliyor. Her süt yoğurt olmayabiliyor mayalanmakla beraber. Nasıl olacak? Süt bozuk olmayacak. Süt bozuk olmayacak. Süt doğru süt olacak değerli kardeşlerim. Onun için bu manevi yola giren insan, Allah dostluğuna talip olan ve bu manevi yola giren insan, değerli kardeşlerim, ne olacak? Niyeti bozuk olmayacak. Niyeti sağlam olacak. Değerli kardeşlerim, niyeti sağlam olacak, muhabbeti sağlam olacak, işleri, amelleri sağlam olacak. Ta ki ona velayet mayası Risale-i Kudsiyye okuması sebebiyle çalındığı zaman onun da velilik şeyi tutmuş olsun inşallah. Bu deryada düşüp Hakk'a gidelim, cemali ba kemale seyredelim. Bu derya, yani bu Risale-i Kudsiyye bir deryadır değerli kardeşlerim. Cenab-ı Hak cümlemizi bu Risale-i Kutsiye'den ve onun gibi meşayihimizin eserlerinden hakkıyla istifade etmeyi cümlemize nasip eylesin inşallah. Hakkıyla istifadeler nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.